Arkadaşlar burada bize ivme zaman grafiği verilmiş. K ve L hareketleri ile ilgili hangisi doğru olabilir diyor. İki tane grafik hatırlıyoruz. Hız zamanda düzgün hızlanan grafiklere bakalım önce. Pozitif yönde düzgün hızlanan hareket, negatif yönde düzgün hızlanan hareket. İvme zamanla eşleştirecek olursak arkadaşlar buraya K, buraya L diyeceğiz. Peki, bir de hız zaman grafiğinde düzgün yavaşlayan hareketlilerin grafiğine bakalım. Arkadaşlar burası pozitif yönde düzgün yavaşlıyor. Buradan negatif yönde düzgün yavaşlıyor. Peki burayı ivme zamanla eşleştirecek olursak burası çok önemli. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Buraya K tam terse geliyor. L de üst tarafa geliyor. Peki, grafik çizdiğimiz grafiklere göre soruyu çözecek olursak bir K aracı düzgün yavaşlamaktadır. Bakalım arkadaşlar. Şurada dikkat edin. K aracı düzgün yavaşlıyor. Doğru olabilir. Veya düzgün hızlanan hareket de yapabilirdi. Her ikisi de doğru bizim için. iki. L aracı düzgün hızlanmaktadır. Evet arkadaşlar, eksi yönde L aracı düzgün hızlanmaktadır. Öncülümüz de doğru. üç. K ve L araçları zıt yönde hareket etmektedir. Arkadaşlar hız zaman grafiklerinin üst tarafına artı yön diyoruz. Alt tarafına her zaman eksi yön diyoruz. Bakın burada K artı yönde, L eksi yönde ilk grafiğimizde doğru. Diğerine bakalım arkadaşlar. Düzgün yavaşlayan hareketlere bakalım. Yine bu tarafa artı yön diyoruz üst tarafa arkadaşlar. Alt tarafa eksi yön diyoruz. K ve L hareketleri yine zıt yönlü hareket ediyor. O zaman arkadaşlar K ve L araçları zıt yönlü hareket etmektedir ifadesi de doğru olabilir. Cevabımız Adana.